Evet arkadaşlar, herkese tekrar merhaba. Ee, daha önceki videolarımızda yön değiştirmeye yönelik çalışmalar yapmıştık. Bugün basketbolda yine yön değiştirmeye yönelik çalışmalar yapacağız ve olduğumuz yerde yapacağız. Her yerde yapabiliriz. Umarım hatasız yapabilirim. Pozisyonumu hiçbir zaman bozmayacağım. Hangi yön değiştirmeyi yaparsak yapalım, yükselme, inme istemiyorum. Pozisyon bozmuyoruz. Başladım. Diz altı. Diz altı hızlı olacak. Öne adım. Bacak arası yine hızlı ve reverse. Top hangi elimde? Sağ elimde. Şimdi tekrar arkadan sol elimi aldım. Diz altı, öne adım, bacak arası, reverse, top sağ elimde. Tekrar buradan sol elimi alıyorum. Tamam arkadaşlar. Sol elimi aldım. Şimdi aynısını sağ elle yapıyoruz. Kusura bakmayın, topu kaçırıyorum. Zira görme engelliyim ama yapacak bir şey yok. Şimdi aynısını sağ elle yapıyoruz. Tamam. Evet, pozisyonumu aldım. Diz altı, öne adım, bacak arası, reverse, top sol elimde. Tekrar sağ elimi aldım. Tekrar diz altı, öne adım, bacak arası, reverse yaptım, top sol elimde. Tekrar sağ elimi alıyorum. Tamam arkadaşlar. Bu kadar. Bunu mümkün olduğu kadar, kameraman neredesin? Mümkün olduğu kadar hızlı yapalım. Herkese kolay gelsin. Görüşürüz.